4. sınıf aile tarihi konumuz var. Haydi başlayalım. Aile, anne, baba ve çocuklardan oluşan toplumdaki en küçük birliğe aile denir. Bakın burada aile var. Çocuklardan oluşuyor ve anne ve babaları var. Biz bu birliğe aile diyoruz. Çekirdek aile, anne, baba ve çocuklardan oluşan aileye denir. <clears throat> Hani az önce bir tane resimde görmüştük ya, çocuklar vardı, anne babası vardı. İşte biz o <clears throat> birliğe aile diyoruz. Geniş aile ise anne, baba, büyük anne, büyük baba gibi üyelerden oluşan aileye denir. Yani anne, baba, çocuklar gene olacak ama onun yanında büyük büyük anne, büyük baba ya da babaannemiz, dedemiz, anneannemiz, dedemiz gibi üyelerden oluşan biz aileye diyoruz geniş aile. Aynı zamanda ailemiz içerisinde akrabalarımız vardır. Kan bağı ya da evlilik bağı ile bir araya gelmiş insanlar akraba olarak adlandırılır. Evet çocuklar, mesela <clears throat> bizim akrabalarımız vardır. Biz bunlar evlilik bağı ya da kan bağıyla birleşmiş toplumlara akraba diyoruz. Aile birliğine ve akrabalık bağlarını devam ettirebilmek için ailemizin geçmişini bilmemiz gerekir. Ancak aile tarihimizi kitaplardan veya başka yerden hazır olarak bulamayız. Mesela çocuklar, biz hani burada diyor ya, aile tarihimizi kitaplardan veya başka yerden hazır olarak bulamayız. <clears throat> Bulmak için biz anneannemiz, dedemiz, babaannemizde sözlü tarih çalışması yaparız. Aile tarihi üyesi olduğumuz ailenin geçmişinin ayrıntılı olarak incelenmesidir. Özellikle soy ağacı oluşturarak aile tarihi ortaya çıkabilmektedir. Bakın mesela burada şimdi bir soy ağacı var. Bakın burada anneanne ve dede, onların çocukları, eşleri ve çocukları var. Biz işte bu tabloya soy ağacı diyoruz. Aile tarihi hazırlanırken genelde sözlü tarih yöntemi kullanılır. Sözlü tarih nedir? Olayların tanığı olan kişilerle yapılan söyleşilere sözlü tarih denir. Hani az önce vermiştim ya, büyük baba, büyük anne, anneanne, dede ile yapılan görüşmeye biz sözlü tarih diyoruz. Şöyle, şu girmişler.
Sözlü tarih çalışmasının aşamaları. <clears throat> Görüşme yapılacak kişi belirlenir. Görüşmenin yeri ve zamanı belirlenir. Sorular belirlenir. Az önce bir kafam karıştı da arkadaşlar, o yüzden. Görüşmede kullanılacak araç ve gereçler hazırlanır. Görüşme yapılır. Görüşme kayıtları düzenlenerek yazılı hale getirilir. Evet çocuklar, biz sözlü tarih çalışması yaparken bu aşamaları <clears throat> yerine getirmemiz lazım. Aile tarihi oluşturulurken kullanılabilecek kaynaklar nelerdir bakalım? Fotoğraflar varmış. Fotoğraflar, mektuplar, diplomalar, kıyafetler ve ev eşyaları. Biz bunlara bakarak geçmişimizde var olan nesneleri veya aile tarihimizi bilebiliriz. Mesela fotoğraflara bakarak o dönemin yaşamını bilebiliriz. Mektuplardan, diplomalar karno olarak, kıyafetlerden o dönemin kıyafetlerini bilmiş oluruz. Ev eşyaları, o dönemde nasıl bir ev eşyaları kullanıyormuş, öyle şeyler öğrenebiliriz. Evet, şimdiki sorularımıza geldik. Ailede olmayan seçeneği işaretleyelim. Anne oluyordu değil mi çocuklar? Anne oluyordu. Çocuk, evet oluyordu. Baba oluyordu. Anneanne geniş ailede olabiliyordu değil mi? O yüzden seçeneğimiz D. Aşağıdakilerden hangisi ailemizin tarihini öğrenirken sözlü tarih çalışması yapmayız? Babaannemizden yapar mıyız? Evet. Büyük babamızdan? Evet. Çocuklardan? Hayır. Büyük anneden? Evet. Çocuklardan yapmayız. Sözlü tarih çalışması yapılırken kullanmadıklarımızı çıkarırsak görünüşü nasıl olur? Eski fotoğraflar kullanırız. Albümleri de kullanırız. Bilgisayarı hayır. Haritayı hayır. O zaman biz bu ikisini çıkartırsak şöyle eski fotoğraflar ve albümler kalır. Hangisine benziyor? Buna benziyor. Ama buna benzemiyor. Buna da, buna da. O zaman seçeneğimiz A. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. <clears throat> Öğrendiklerinizi tekrar etmeyi unutmayın ve farklı kaynaklardan test çözmeyi de ihmal etmeyin. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.